Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft parodileri gerçek yüzlerine bakacağız. Hepsi çok esrarengiz. Yani birazcık esrarengiz diyelim.
Dünyanın en ama en ama korkunç kedisi Cartoon Cat'e.
Ondan sonra bu değişik görünümlü aslana, çok kızgın olan Savaşçı Hulk'a, özel güvenlikten sonra da evimizin komşusu Elon Aykmır'a. Umarım arkadaşlar bu karakterleri yeneriz. Çok kötü karakter var. Savaşçı Hulk bile bizimle savaşabilir ya.
Sen bu sefer bittin la. Patronum bu sefer bittiğini söylüyorlar.
La ben duyabiliyorum la. Duyabiliyorum ya. Duyabiliyorum. Kulağım var bak şu yanlarda iki tane kulağım var. Görüyor musun ya? Vallahi Johnny bu ne böyle?
O bir zombi.
Oha sen ciddi olamazsın ya. Sen ciddi olamazsın ya. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenirseniz isimleriniz böyle çıkar arkadaşlar. Bakalım kimler kanalımıza abone olmuş. Excel kanalımıza abone olmuş. İlker Mustafa Ceyhan kanalımıza abone olmuş. Adale Muhammadi kanalımıza abone olmuş. Sevda Çivik kanalımıza abone olmuş ve Aziz Çınar da kanalımıza olmuş. Bunlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizler de burada çıkmak ve yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olun ve yorum da yapın arkadaşlar. İlk karakterimiz robot karakteri der. Bu elindeki de böyle.
Savaşacak malzeme. Adam gibi adam.
Elindeki tahta balta, oyuncak balta, sen kafayı yemedin ya. Ağaç bile kazamazsın, hatta bana at, hasar bile almam ya.
Yalan söyleme la. Aynen yalan söyleme la.
Siz bilirsiniz, sonra demeyin tahta falan yardım etti etmem ha. Arkadaşlar benim elimde çeşitli esrarengiz silahlar var ve kazma var. Görmüş olduğunuz robot karakteri böyle arkadaşlar. Vay be. Aa, harbi robot karakteri ya. Şöyle ben şurada bak arkadaşlar, bu robot karakteri nasıl bir karakter la? Ara. Burada da Roblox yazıyor bakın arkadaşlar. Şurada Roblox yazıyor, tam gözükmüyor ama. Çünkü Minecraft dünyasındasın. Şimdi bakalım acaba Roblox karakteri gerçek hayatta nasıl arkadaşlar, görelim. Ana bu ne la? Ana arkadaşlar görüyor musunuz?
Görüyoruz. Hem de çok net görüyoruz.
Şunu bir çekil la.
Tamam be çekil. Mutlu musun?
Mutluyum. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Gözleri, ağzı falan burada da aynı. Harbiden de Roblox karakteri ya. Vallahi cidden değişikmiş arkadaşlar. Gerçek hayattayla bir farkı var bir tek. Yani renkleri. Bu sarı. Bu da arkadaşlar bizim gibi insan yani. İnsan renginde. Yani biraz korkutucu gözlere bak. Gözleri böyle olabilir. Daha çok korkarım ya.
Ben de.
Ulan bizden korkma ya. Ana bu konuşuyor la. Konuşuyor vallahi, çekil. Keserim ben seni.
La patronumu kimse kes.
La senin patronun kesmiyorum.
Bir şey olmuyor, merak etmeyin.
Deli gibi gitti vallahi. Korkucu bu konuşuyor ya. Deli deli.
Patronumu kesme.
Ben kesmiyorum zaten, kafayı mı yedin?
Beni kesme la.
Kesmiyor. Sırada arkadaşlar Cartoon Cat var. Görmüş olduğunuz şu dişe, şu sıfata bak. Hemen ben geldim. Dişlerini gösteriyor karton. Niye adam akıllı durmuyor?
Seni yiyeceğim.
İşte ben de bundan korkuyordum. La ara saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor. Gel buraya gel. Lan siz gidin. Ana yarım saattir bu beni kovalıyor. Gel lan ulan. Johnny siz neresiniz?
İzliyoruz.
Tamam izleyin <laughs> oğlum. Yardım etmeyin, izleyin zaten. Al bakalım şöyle sana gününü göstereyim. Şöyle al bakalım seni gidi karton cat. Sana gününü göstereceğiz ulan. Sana gününü göstereceğiz ve seni yeneceğiz. Al bakalım. Şöyle up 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 tamamdır, up up. Bir anda flash'a döndüm. Hop tamamdır, yendi. Johnny gelin buraya.
Geldik.
Lan bu nasıl hızlı?
Biz patronumla hızlıyızdır la.
Hızlısınız belli oluyor la. Neyse Cartoon Cat'in gerçek hayattaki haline bak. Bu ne la? Bu ne arkadaşlar ya? Bu ne arkadaşlar ya? Oyuncak hikayesinde miyiz? Bu ne ya? Arkadaşlar Cartoon Cat'in gerçek hali böyleymiş. Görmüş olduğunuz mavi koltukta oturuyor. Dişleri falan, şu dişlere gözlere bakın ya. Ay ay o kadar la.
Ne kaya mı düşmüş?
Ne kayası la? Neyden bahsediyorsun lan sen?
Duyuyor musun, kaya düşmüş.
Patronum ne derse ola. Tamam la ola olsun o. Neyse biz en iyisi sıradakine. Patronum ne derse ola. Yeter. Tamam oysa o. Oysa o.
Johnny'yim ben.
Tamam sen de Johnny'sin. Arkadaşlar ben deli topluluğunda mı yaşıyorum ya? Yavaş yavaş ben de delirmeye başladım bakın ha. Vallahi delirmeye başladım ha. Delirmeye başladım. Bunların yanında dura dura arkadaşlar. Delirmeye başladım. Sizler hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlar kısmı arkadaşlar yorumlar atmayı unutmayın. Sizleri çıkma çık seviyorum. Bu değişik görünümlü aslanın gerçek hayattaki haline bakalım. Akrep kuyruğu, kanatları falan var aslanın ya. Ne kadar garip bir aslanı. Umarım bize saldırmaz.
Merak etme saldırmaz, bizzat benim aslanım.
Ya senin nerede buldun aslanı?
Bir gün uzaydan düştü evimin önüne. Ben de onu besledim, ona et verdim, arkadaş olduk. Onunla samimi bir arkadaşlığım var.
Ya bu nasıl hikaye ya? Nasıl bir hikaye? Neyse gerçek hayattaki haline bakalım o zaman en iyisi. <gasps> Oha arkadaşlar görüyor musunuz aslanı? Aslan kral be. Çıkmış kayanın ucuna ve kükrüyor. Wow diye böyle arkadaşlar. Bayağı güçlü ya. Sanırım ormanın kralı resmen ya.
Benim patronum da ormanın kralı. Wow, evet ben de ormanın kralıyım de.
Sıradakine geçelim. Sırada Savaşçı Hulk var arkadaşlar. Ya Hulk arkadaşlar Thor'la kavga ediyor. Ben de kavga etmezsin deme bu sefer dostum. Bak benim adalet takımından Tahdo.
Hulk ezer. Gel buraya.
Hulk anlaşabiliriz ha. Aa, saldırıyor saldırıyor, şu tipe bak. Gel la buraya. Thor'un seni yendi ya ben de seni yeneceğim. Şuna bak şuna bak arkadaşlar, Hulk şu an kendine değil ya, beni tanımadı. O yüzden saldırıyor. La ben Tahdo'yum la Hulk. Tahdo'yum la. Ula la Tahdo'yum. Ara canı da gitmiyor la bunun. Çok güçlü ya. Aa, Hulk çok güçlü arkadaşlar. Ne yapacağız? Allah Hulk. Allah Allah Allah.
Al bakalım, al bakalım. Şöyle al bakalım, al bakalım, al bakalım.
A few moments later.
Vallahi Hulk çok yoruldum la.
Var savaşçı Hulk.
Allah hala değil savaşçısı la. Neyse ben kalkayım devam edeyim. Sen yat Hulk, yorulduk. Vallahi billahi çok yoruldum ben senin yüzünden. Çok yoruldum. Neyse ya arkadaşlar 2-3 saattir kavga ediyoruz. Yorulduk. Vallahi kemiklerim ağrıyor ya.
Ada hiç bu kadar kavga ettiğini görmedim la.
Vallahi ben de hiç bu kadar kavga ettiğimi görmedim. Psikopat gibi 2 saat savaştık ya. Neyse arkadaşlar Hulk'ın gerçek hayattaki haline bakalım. Ah, neyse bakalım. Ana! Arkadaşlar görüyorsunuz burada Thor'la savaşıyor. Thor'la da 2 saat savaşıyor. Psikopat. Vuruluyorlar sonra geri çekiliyorlar ya. Allah beni de yordu. Ben savaşacak gücüm dermanım kalmadı ya. Neyse özel güvenlik ve Hello Nightmare kalmış. Hello Nightmare biraz tehlikeli olabilir Johnny. O yüzden yardım etmeniz gerekiyor.
Ederiz, tamam mı?
Ederiz ulan. Tamam. Oh be, sonunda yardım ediyorlar. Harbi halimi anladılar ya. Zaten siz de kavga edin de göreyim ya. Arkadaşlar sırada özel güvenlik var. Özel güvenlik arkadaşlar. Özel.
Patronum bu niye bu kadar zeki? Vallahi ben de anlayamadım. Zekili çok zekiydi.
Ne diyorsun? Dalga geçme ya. Neyse özel güvenlik gerçek hayattaki haline bakalım. Bakın arkadaşlar. <gasps> Oo arkadaşlar bakın burada güvenlikler var. Bu da özel güvenlik. Yani bu arkadaşlar şu an herhalde patronları onları kontrol ediyor. Ne yapıyorsun bakayım burada, kontrol mü ediyorsun? Evet, kontrol ediyorum onları. Herhangi bir problem var müdahale ediyorum. Bak be. Şunlardan bir müdahale. Çünkü bunlar problemli.
Ne diyorlar?
Şaka yaptım, şaka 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 yaptım şöyle. Siz yeter ki bana yardım edin. Hello Nightmare.
Ulan Tatlı halka ne? Hala yanımda evde taşıp bak, tamam mı?
Ulan sen psikopat mısın? Her zaman taşınıyorum. Sen geliyorsun yanıma yine duruyorsun. Her zaman bana saldırıyorsun. Allah anlamadım gitti. Seni de çözemedim ya.
Ulan Tatlı halka seni yiyeceğim döveceğim lan.
Beni mi döveceksin la? Niye la? Ha beni dövüyor. Beni dövüyor.
Hemen yardıma geliyoruz, merak etme. Hadi adamım halledecek.
Sen ne yapıyorsun?
Elimde katana var, herhangi bir şeyde müdahale edeceğim.
Tahta katana mı getirdin? La sen psikopat mısın? Tahta katana la. Anam tahta katana getirmiş. Onu arkadaşlar helal olsun, iş adamı zombi saldırıyor. Ben de yardım edeyim sana iş adamı zombi gel. Şunu sen niye yardım etmiyorsun?
Geleceğim 2 dakika sonra. Hatta geldim bile la, gel bakalım.
Hadi bakalım Hello Nightmare'ı yenebiliriz. Vay çok yorulmuştum ya, çok zor oldu. Johnny ile şu an iş adamı zombi bana yardım ediyor. Ana arkadaşlar bu tarihi ana tanıklık edin la. Yeniyorsa bunu. Gel buraya, gel buraya. Şöyle arkadaşlar güçleneyim. Al bakalım. Birazcık güçlendim. Hop bunu. Yendik onu be. Helal olsun size.
İşte bu bizim ekip yok be. Bizim ekip çok yaşa. Yok be.
Neyse o zaman size de arkadaşlar Nightmare'ın gerçek hayattaki halinde bakalım nasılmış. <gasps> Oo bu ne la? Onu arkadaşlar Hello Nightmare evinde kahvesini içiyor. Ne kadar iyi lan. Ben de evimde kahve içmeye, hatta kahve içmeye gidiyorum. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim değil mi Johnny?
Hayır la, videoyu uzaya gönder.
Ne diyorlar? Ne diyorlar sen? Ne diyor psikopat? Ama psikopat yani adam savaşa tahta katanayla geliyor. Psikopatlık bu derece olması gerek ya. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hulk hala yerde yatıyor. Bu nasıl bir ortam?
Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Adios. Amigo.